Bana en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi, ya istediğim şey kaderimde yoksa o zaman regresyon işe yarar mı? Öncelikle burada kader kavramını yanlış bilmenizden kaynaklanıyor. Kader bir tane değil, trilyarlarca kader olasılığı var. Bunlar daha biz doğmadan önce hepsi Allah tarafından yaratıldı. Yaşamak istemediğimiz, başımıza gelmesinden korktuğumuz, endişe ettiğimiz her ne varsa her birinin olasılığı da yaratıldı. Yaşamak istediğimiz, hayalini kurduğumuz, olsun diye içimizden öylesine geçirdiğimiz, aklımıza gelen her türlü pozitif olasılık da yaratıldı. Bunların her biri geleceğimizde bizi bekliyor. Bizim hangisini yaşayacağımızı frekans uyumumuz belirliyor. Bizler yaratmıyoruz arkadaşlar. Yaratım gücümüz yok. Yaratım gücü sadece Allah'a ait. Bizler hali hazırda yaratılmış olana frekansımızla uyum sağlıyoruz. Peki nedir bu frekans? Bizim sahip olduğumuz her düşünce ve duygu frekansımızı belirliyor. İnançlarımız frekansımızı belirliyor. Bilinçaltımız frekansımız konusunda bilinçli zihnimize göre daha etkin bir rol oynuyor. O yüzden bilinçaltımızda ne olduğunu bilmemiz çok daha önemli. Bilinçaltı korkuları fazla olan insanlar frekansı düşük dediğimiz insanlar. O yüzden onların yaşamları daha zor, daha zor koşullarda yaşıyorlar. Yokluk içinde, şiddet içinde, aklımıza ne geliyorsa artık yaşamak istemediğimiz her ne varsa bilinçaltı korkuları fazla olan insanlar yaşamlarına bunu çekiyor. Çünkü frekansları düşük. Ama frekansı yüksek olan bilinçaltı korkularını yenmiş ya da bilinçaltı korkularını dönüştürmüş kişiler, bunu deneyimlerinizle de dönüştürebilirsiniz. Teslimiyetle, takvayla da dönüştürebilirsiniz. Regresyon gibi teknikler kullanarak da bilinçaltınızı dönüştürebilirsiniz. Regresyon bu işi çok hızlandırıyor. Regresyonla frekansınızı yükseltirsiniz ve bu sebepten dolayı regresyonda yaşayacağınız şeyler değişir, düzelir. Artık korktuklarınız değil de isteklerinizi yaşamaya başlarsınız. Eskiden mucize gibi görünen şeyler sizin artık normaliniz haline gelmeye başlar. Regresyon isteklerinize çok daha kolay ulaşmanızı ve çabuk ulaşmanızı sağlar. Çünkü frekansınızı yükseltir. Zaten hali hazırda sizin için yaratılmamış herhangi bir gelecek olasılığı fikir olarak dahi bile sizin aklınıza gelmezdi, gelemezdi. Allah'ın yaratmış olduğu tüm gelecek olasılıkları, geçmiş, gelecek tüm olasılıklar bilinçaltımızda ve ruhumuzda veri olarak kayıtlı. İlk insandan son insana dek her birinin deneyimi, her birinin yaşadığı her an, her şey, Tüm evrenin bilgisi aslında ruhumuzda var. Bu sebepten buna en büyük ispatlardan bir tanesi şu. Mesela imrenme duygusu. İmrendiğiniz herkes aslında sizin gelecekte yaşama olasılığınız olan iyi şeyler, sizin için yaratılmış iyi şeyler. Bunlar bilinçaltınızda ve ruhunuz bu bilgiyi bildiği için ve bilinçaltınızda kayıtlı olduğu için o imrenme duygusunu hissediyorsunuz. İçiniz kıpır kıpır ediyor. Aslında bilinçaltı size mesaj veriyor. Bunu yaşama olasılığın var. Uyumlanabilirsen bunu yaşayabilirsin diye. Aynı şey kıskandığımız insanlar için de geçerli. Kıskandığınız herkes için neyi kıskanıyorsanız, o kişideki hangi duyguyu, sahip olduğu her neyi kıskanıyorsanız onu da yaşama olasılığınız var. Bunlar rehber duygularımızdır. Aslında bize geleceğimizle ilgili bilgi verirler. Peki ne tavsiye edersiniz derseniz, negatif duygularınızla hareket etmeyin. Nasıl hissettiğinizin hiçbir önemi yok. İstediğiniz kadar negatif hissedin. İstediğiniz kadar negatif duygulara sahip olun. O negatif duyguları dinlemezseniz, onların sizden yapmanızı istediği fiilleri, konuşmaları, eylemleri harekete geçirmezseniz negatif duyguların sizin hayatınızda hiçbir geçerliliği yok. O zaman korktuğunuz şeyleri, yaşamaktan endişe ettiğiniz şeyleri değil, yaşamak istediğiniz şeyleri beslersiniz. Onlar başınıza gelir. Bunun yerine ben hep bunu derim kendime. Eğer her şeyin istediğim gibi olacağını bilseydim şu an nasıl davranırdım? Bunun cevabı her neyse öyle davranın. Çünkü bu senin yaşamak istediğin şeyi besleyecek. O gelecek olasılığına çekilmene, evrilmene sebep olacak. Regresyonu nerede kullanabilirsiniz? Eğer diyorsan ki bana ben negatif duygularımı yenmekte zorlanıyorum, öfkemle konuşuyorum, öfkemle hareket ediyorum, nefretimle hareket ediyorum, kırgınlığımla, küskünlüğümle hareket ediyorum, üzüntümle hareket ediyorum veya diğer negatif herhangi bir duyguyla hareket etmekten kendimi alıkoyamıyorum diyorsan, regresyon müthiş bir duygu dönüştürücü. Tüm bu negatif hislerinizi pozitif hislere çevirmekte birebir bir yöntem. DM'den sorularınızı bekliyorum. Beni takip etmeye devam edin. Paylaşımlarım devam edecek. Hepinize sevgiler.